Arkadaşlar hepinize merhaba. Dün malum bir Gaziantep maçı oynadık. Bizim için arada puan farkını kapatmak için önemliydi. Ama takımımız yeterli reaksiyonu gösteremedi. Atanan T F F tarafından atanan ve atandıkları andan itibaren Beşiktaş taraftarının şiddetli bir biçimde tepki gösterdiği, ancak yönetimden bu tepkiye karşılık hiçbir karşılık alamadığımız ve sonuçta dün bu atanan iki hakem arkadaşın verdiği yanlış kararlarla yaşadığımız bir puan kaybı var. Sakin olmaya çalışıyorum. Şimdi birkaç konu var. Yavaş yavaş ilerleyelim istiyorsanız. Dünden başlayalım. Rafa sakattı. Tamam. Kadroya alınmadı. Hocaya saygılıyız. Hocanın vardır bir bildiği diyoruz. Maça başladık. İlk yirmi dakika mermi gibiyiz. Atak üstüne atak. Her şey çok güzel. Sonra hakemin verdiği yanlış kararlar. Hocamızın reaksiyon gösterememesi. Ya arkadaşlar burası Beşiktaş kulübü ya. Yani ben futbolcularımızın ve hocamızın Gaziantepspor karşısında puan kaybetmesini içime sindiremiyorum. Hakeme isyan ediyorum. VAR hakemine de isyan ediyorum. Orta hakeme de isyan ediyorum. Ama Gaziantepspor gibi bir takıma karşı puan kaybını hazmedemiyorum. E şimdi diyeceksiniz ki abi başta söyledin yetersiz kadro. E bunun sorumlusu biz değiliz ki arkadaşlar. Öve öve bitiremeyip başımıza getirdiğimiz başkanımız var. Eksikleri biliyordu. Keşke seçim olsaydı hemen gelseydi. Geldi. Takım bu. Reaksiyon gösteremeyen, sahada mücadele etmeyen, top için kavga etmeyen, hakeme itirazda dahi bulunamayan bir kadro. Sonuç puan kayıpları, puan kayıpları, puan kayıpları. Arkadaşlar dün biz maçı alsaydık rakiplerimizin dizlerinin bağı çözülecekti zaten. Yani yaklaşmıştık.
Yani ben dediğim gibi ilk başta Sergen Hoca'nın oyun mantalitesi, hoca, hoca olarak takıma bir şey veremiyor olması, hani kendisi diyor ya olmuyor diye. Bence Sergen Yalçın'dan olmuyor. Ben Sergen Yalçın'ın daha bir dokunuşunu göremedim takıma. Göreniniz var mı içinizde? Yok. Sonuçta puan kayıpları. Futbolcularımız hakeza, yine söylüyorum. Sahada bir mücadele yok. Hakeme bir itiraz yok. Kavga yok, dövüş yok. Mücadele yok. Sonuç puan kaybı. Ya arkadaşlar, yani bakın tamam Sergen Yalçın'ı hepimiz seviyoruz. Ama kendisinin dediği gibi olmuyor. Olmuyor. Yapamıyor. Takıma bir katkı veremiyor. Bunu kabul edelim artık. Yani bunu yani kör göz görüyor artık yani. O durumdayız. Takımda bir kıvılcım yok arkadaşlar, kıvılcım. Neyse, geçelim ikinci konumuza. Hakem arkadaşlar. Ya hakemi de konuşacağız da. Hakemleri. İyi de şimdi biz bu hakemlerin isimleri açıklandığında taraftarlar olarak, gerçi medyadakilere de başkanımız taraftar demiyor ama bizler isyan ettik ya. Olmaz bu hakem atamaları. Nasıl olur bu hakem atamaları? Başkanımızdan çıt yok. Yönetimimizden çıt yok. Maç oynanıyor. Çat iki karar, gene puan kaybı. Bu yıl yaşadığımız hakem yüzünden kaçıncı puan kaybımızı hiç hesapladınız mı? Biz hakemler yüzünden bu puan kayıplarını yaşamasak şu an belki de liderle aramızda taş çatlasın ya iki puan olurdu ya üç puan olurdu yani. Dönelim. Şimdi maçtan önce sesini çıkarmayan başkanımız, yönetimimiz taraftar isyan haline gelince bugün T F F Başkanı, T F F Başkanı <laughs> yurt dışından döndü. Geldi. Başkanımız T F F'ye gitti. Gitti. Hepimiz sanıyoruz ki Serdar Adalı masaya vuracak. Diyecek ki bu hakemler bugün bu düzlüğü asacak.
Bir saat görüşme, sonra açıklama. Biz Türk hakemleriyle devam etmek istiyoruz. Onlara güveniyoruz. T F F'ye bildirdik. T F F'ye bildirdik. İkinci yarı, bakın ikinci yarı V A R hakemlerinin yabancı olmasını istiyoruz. Bu mudur yani? Elimize ne geçti? Ne kazandık ya? Ne kazandık Serdal Bey? Sayın yöneticiler, ne kazandık biz bugün? Giden puanlarımızı mı geri kazandık? Beşiktaş'ı verdikleri kararlarla lime lime doğrayan hakemleri mi düdük astırdık? Ne yaptık? Ne kazandık? Hiçbir şey yok. Tamam, gittik T F F'ye, görüştük, taleplerimizi bildirdik, geri geldik. Ne oldu? Beşiktaş yine puan kaybı. Arkadaşlar ben hiç mutlu değilim. Bilmiyorum siz mutlu musunuz ama ben inanın zerre mutlu değilim. Bakın biz üzülüyoruz. Bizler artık hani eskiyiz diyelim. Üzülmeye alıştık sayelerinde. Bu yöneticiler sayesinde, başkanlar sayesinde gelmiş geçmiş. Umarım gelecekte böyle başkanlar, yöneticiler olmaz bizi üzen. Çocuklarımız ağlıyor arkadaş. Çocuklarımız üzülüyor ya. Ne hakkınız var ya? Ya ne hakkınız var arkadaş ya? Ya lütfen Beşiktaş'a sahip çıkın. Beşiktaş'ı ezdirmeyin. Bakın ticaret yapıyorsunuz. Hepiniz ticaret yapıyorsunuz. Ticari kaygılarınız varsa Beşiktaş yönetiminden lütfen ayrılın. Gidelim seçime. Ticari kaygıları olmayan, Beşiktaş'ın hakkını savunabilecek insanlar seçelim genel kurulu üyeleri olarak biz. Lütfen önümüzü açın. Bakın yine söylüyorum. Şayet böyle çekinceleriniz varsa, korkularınız varsa lütfen Beşiktaş'ın önünü açın. Gidelim seçime. Yeni yöneticiler, yeni başkan seçelim. Çok şey istemiyoruz. Biz bıktık. Yemin olsun bıktık ya.
Ya lütfen ya. Bakın lütfen diyoruz ya. Bizi taraftarlıktan çıkardınız sosyal medyacıyız diye. Ee, gerçek taraftar statta istifanızı istiyor. İki maçtır. Yine yapmıyorsunuz gerekeni. Yine yapmıyorsunuz yani. Amaç ne? Olmuyor. Olmuyor, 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 olmuyor. Sergen Yalçın'ın dediği gibi olmuyor. Yönetilemiyoruz. Yönetemiyorsunuz. Olmuyor. Şimdi videonun sonunda başka bir konuya değinmek istiyorum. Bu konu çok önemli arkadaşlar. Gençler sizin için önemli. Bakın şimdi hangi camiada olduğunu biliyorsunuz o arkadaşların. iki üç tip var. Tip diyorum ben onlara. Böyle bizim başkanın açıklamalarını alıyorlar. Ne demek istiyor falan fiştan. İşte Beşiktaş taraftarını tahrik ediyorlar. Bizim gençlerimiz bunu bunlara kızıyor. Altına gidip yorum yapıyorlar, şey yapıyorlar. Mahkemelik oluyorlar ondan sonra. İşte bunlara paralar ödeniyor. Arkadaşlar bunlarla muhatap olmayın. Bakın bunlar bilerek yapıyorlar. Bakın bunlar bilerek yapıyorlar. Aldanmayın bunlara. Daha gençsiniz. Beşiktaş'a sahip çıkın. Tribünlere sahip çıkın. Taraftarlığınıza sahip çıkın. Bunlarla muhatap olmayın. Bunlar muhatap olunacak insanlar değil arkadaşlar. Bunlar dış kapının dış mandalı bunlar. Bakın gençler, lütfen rica ediyorum. Bunların yaptıkları yorumların altına yazmayın. Siz Beşiktaş'ı savunuyorsunuz. Ancak bunlar bundan başka menfaatler elde ediyorlar. Yapmayın ya. Yapmayın. Muhatap olmayın bunlarla. Bakın ben takipçiler listelerine de bakıyorum. Beşiktaşlı bir sürü genç arkadaş var. Niye takip ediyorsunuz bunlara? Niye prim veriyorsunuz yani? Nesini takip ediyorsunuz bunların ya? Kim bunlar arkadaş? Kim bunlar yani? Beşiktaş'a laf söyleyebilecek. Kim bunlar ya? Kim? Niye bunlara prim veriyorsunuz yani? Yapmayın. Beşiktaşlı durun, Beşiktaşlı kalın. Siz Beşiktaş'a sahip çıkın arkadaşlar. Sevgiler, saygılar.
Heyecanlar her gece hayaline, unutur sabah.